Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sayı problemleri ikinci bölüm videosunda beraberiz. Birinci bölümde problemler konusuna sıfırdan başlıyoruz demiştik ve sayı problemleriyle başlamıştık. Klasik sorulardan yeni nesil sorulara doğru, kolay sorulardan zor sorulara doğru devam etmiştik ve yarıda bırakmıştık. Bu bölümde de arkadaşlar yine çok önemli sorularla, klasik sorulardan yeni nesil sorulara doğru sayı problemleriyle ilgili çok önemli sorularla devam edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonuna doğru çok önemli sorular gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Şimdi dersimize başlıyoruz. Örnek 6'da bir torbadaki cevizler 6 kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer 4 kişiye eşit olarak paylaştırılsaydı kişi başına 2 ceviz daha fazla düşecekti. Buna göre torbadaki ceviz sayısını bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bu soruları iki farklı yolla çözebilirsiniz. Kesirlerle de çözebilirsiniz. Kesirleri kullanmadan da çözebilirsiniz. Ben kesirleri kullanmadan çözmeyi tercih ediyorum. Şöyle yapıyorum bakın. Şimdi eğer diyor 4 kişiye eşit olarak paylaştırılsaydı kişi başına 2 ceviz daha fazla düşecekti. Şimdi arkadaşlar birinci durumda kişi başına x tane ceviz düşerken ikinci durumda arkadaşlar, kişi başına x artı 2 tane ceviz düşüyormuş. Şimdi birinci durumda biz cevizleri kaç kişiye dağıtıyoruz? 6 kişiye dağıtıyoruz. Biz kişi başı x tane dağıttığımıza göre şöyle ceviz sayısını hesaplayalım arkadaşlar. Ceviz sayısı 6 çarpı x'e eşit olur. Kişi başı x tane ceviz düşüyor. 6 kişiye eşit olarak dağıttığımızda 6x ceviz olur. İkinci durumda 4 kişiye dağıtmıştık. Kişi başı x artı 2 tane düşmüştü. Ceviz sayımız o zaman 4 çarpı x artı 2 olacak. Tabi ceviz sayısı eşit zaten. O zaman buradan 4'ü biz paranteze dağıttığımızda 6x eşittir 4x artı 8. 4x eşitliğin sol tarafına gönderdim. 2x eşittir 8 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Peki bize neyi soruyordu? Torbadaki ceviz sayısını soruyordu. Ceviz sayısını 6x'e de bulabilirsin. 4 çarpı x artı 2 ile de bulabilirsin. Aynı sonucu verecek zaten. X yerine biz 4 yazdığımızda arkadaşlar ceviz sayısı 6 çarpı 4'ten 24 tane olarak bulunmuş olacak. Hemen 7. örneğimize bakalım. 7. örnekte arkadaşlar yine 6. örnek gibi ceviz sayısı sorusu gibi merdiven basamak sorusu bu da. Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 10 fazladır. Merdivenin basamak sayısını bulalım. Şimdi inerken attığı adım sayısı çıkarken attığı adım sayısı inerkenden 10 fazla. Şimdi şöyle yapalım. Çıkarken attığı adım sayısı diyelim ve buraya arkadaşlar inerken attığı adım sayısı diyelim. Şimdi çıkarken attığı adım sayısı inerkenden 10 fazla. İnerken attığı adım x adımsa çıkarken attığı adım x artı 10 adım olacak arkadaşlar. Şimdi nasıldı? Merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıyordu. Şimdi çıkarken x artı 10 adım atıyorsa, ikişer ikişer çıkıyorsa basamak sayısını nasıl bulabilirsin bu merdivenin basamak sayısını? 2 çarpı x artı 10 ile bulursun. Yani x artı 10 adım atıyoruz çıkarken ikişer ikişer çıkıyoruz. O zaman 2 çarpı x artı 10 bize merdivenin basamak sayısını verir. Peki inerken nasıl iniyordu? Üçer üçer iniyordu. İnerken x adım attığına göre basamak sayımız ne olacak? 3x olacak. Bunu birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Aynı merdiveni çıkıp iniyor çünkü. 2'yi paranteze dağıttığımızda 2x artı 20 eşittir 3x. 2x'i sağ tarafa gönderdim. X kaldı. X eşittir 20 oldu. Şimdi bizden merdivenin basamak sayısını soruyordu. Basamak sayısını arkadaşlar biz 2 çarpı x artı 10'la da bulabiliriz. 3x'le de bulabiliriz. Çünkü x ile aynı basamak sayısı. X'e biz 20 yazdığımızda 3x'ten bulalım isterseniz. 3 çarpı 20'den merdivenin basamak sayısını 60 olarak bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi bu sorularda 6. ve 7. soruda arkadaşlar kesirleri kullanmadan yaptım ben. Yani bu sorularda örneğin bu 7. soruda şöyle çözebilirsiniz. Merdivenin basamak sayısına x dersiniz. İkişer ikişer çıkıyorsa x bölü 2 adım atmıştır dersin. Üçer üçer iniyorsa x bölü 3 adım atmış dersin. Sonra işte çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 10 fazla olacak şekilde denklemi oluştursun. Ben kesirleri çok fazla kullanmadan bu şekilde bu 6. ve 7. soruyu bu şekilde çözüyorum. Evet, 8. soruya geldik. 8. soruda arkadaşlar 20 soruluk bir yarışmada her doğru cevap için yarışmaya 8 puan veriliyor. Her yanlış cevap için yarışmacıdan 5 puan geri alınıyor. Soruların tümüne cevap veren Nil bu yarışmadan 82 puan aldığına göre kaç soruya yanlış cevap vermiştir? Şimdi yanlış cevap verdiği soru sayısını soruyor. Onun için yanlış cevap verdiği soru sayısına x diyelim arkadaşlar. Doğru cevap verdiği soru sayısına da y demeyelim. Genelde öğrenci arkadaşlarımız iki bilinmeyen tercih ediyorlar ama iki bilinmeyen senin işlem adımlarının daha fazla olması, yani işlem kalabalığının daha fazla olması demektir. Bu da vakit kaybı demektir arkadaşlar. Şimdi yarışma 20 soruluk olduğuna göre Nil de soruların tümüne cevap verdiğine göre x tane yanlışı varsa 20 eksi x tane de neyi vardır? Doğru cevabı vardır. Şimdi doğru cevaplardan 8 puan veriliyor. O zaman biz kaç puan kazanırız? 8 çarpı 20 eksi x puan kazanırız.
Yanlış cevaplardan da 5 puan geri alınıyor. O zaman eksi diyeceğiz. X tane yanlışımız olduğuna göre 5x puan bizden geri alındı. Ve toplam kaç puan oldu bu Nil arkadaşımızın? 82. Yani bu puan 82'ye eşit olacakmış arkadaşlar. Denklemi bu şekilde oluşturmuş oluruz. 8'i paranteze dağıttığımızda 160 eksi 8x eksi 5x eşittir 82. Buradan arkadaşlar 160 eksi 13x eşittir 82 olur. 13x'i sağ tarafa, 82'yi de sola gönderdiğimizde ne oldu? 78 geldi. Her iki taraf arkadaşlar 13'e böldüğümüzde x 6 oldu. Şimdi biz kaç soruyu yanlış cevaplamıştır diyordu. Biz de yanlışlara x dediğimize göre cevabı 6 olarak bulmuş oluruz. Yani 6 soruyu yanlış cevaplamış, 14 soruyu da bu arkadaşımız doğru cevaplamıştır. Devam edelim. Örnek 9'a geldiğimizde kırtasiyeciden 2 silgi, 4 kalem ve 3 defter alan bir kimse toplam 82 lira ödemiştir diyor. Bir kalemin fiyatı bir silginin fiyatının 5 katı, bir defterin fiyatı da bir kalemin fiyatının 4 katı olduğuna göre bir silginin fiyatını bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Kalem, silgi ve defter diyelim. Bize silginin fiyatını sorduğu için isterseniz silgiye x diyelim. Direkt cevabı görmek açısından. Fark etmez. Yani herhangi birine x diyebilirsin. Şimdi kalemin fiyatı silginin fiyatının 5 katıymış arkadaşlar. Kalemin fiyatı o zaman 5x'e eşit olacak. Yani x'in 5 katı. Defterin fiyatı da kalemin fiyatının 4 katıymış. Yani defter de şu 5x'in 4 katı olacak. 5x'i 4 ile çarptığımızda ne oldu defterin fiyatı? 20x oldu. Şimdi bu arkadaş ne yapmış? Bu arkadaş 2 tane silgi almış arkadaşlar. O zaman 2 çarpı x lira ödeyecek. Artı 4 tane kalem almış. 4 çarpı 5x lira ödeyecek. Artı 3 tane de defter almış. 3 çarpı 20x lira ödeyecek ve toplam ödediği para 82 liraymış arkadaşlar. Bunu 82'ye eşitleyeceğiz. Buradan 2x artı 20x artı 60x eşittir 82. 82x eşittir 82 oldu. Buradan arkadaşlar x'i biz 1 olarak bulmuş oluruz. Biz ne demiştik? Silginin fiyatını bulalım diyordu. Silgiye x dediğimize göre cevabımız 1 lira olarak bulunmuş olacak. 10. örneğimize bakalım. 10. örnekte bir otomotiv fabrikası üretilen araç çeşitleri aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Bu fabrikada bir günde toplam 100 adet araç üretilmektedir. Binek araçların 18 adedi dizel ve 6 adedi elektriklidir. Bu fabrikada bir günde üretilen toplam benzinli araç sayısı toplam dizel araç sayısının iki katından 8 eksik olduğuna göre kaç adet ticari dizel araç üretilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada tabi binek çeşitleri var, ticari çeşitleri var. Biz binek benzinli sayısına X diyelim, ticari dizel sayısına Y diyelim, ticari benzinli sayısına da Z diyelim. Burada mecburen birden fazla bilinmeyen kullanmamız gerekecek. Şimdi arkadaşlar bu fabrikada 100 adet araç üretiliyordu. Yani bunların toplamı arkadaşlar 100 olacak. İşte X artı 18 artı 6 artı Y artı Z Toplam üretilen araç sayısı 100 olacak. Buradan x artı y artı z eşittir. Şu 24 yaptı. 24'ü karşıya gönderdiğimizde ne oldu? X artı y artı z 76 yaptı. Şimdi şu paragrafa geldiğimizde bir günde üretilen toplam benzinli araç sayısı, toplam benzinli araç x artı z, bakın arkadaşlar yazalım. Toplam benzinli araç sayısı, toplam dizel araç sayısı. Dizellerde y ile 18'di. Y artı 18'in toplam dizel araç sayısının iki katından, y artı 18'in iki katından 8 eksiktir diyor arkadaşlar. Evet, yani toplam benzinli araç sayısı toplam dizel araç sayısının iki katından 8 eksik. Bu denklemi kurduk. Şimdi buradan arkadaşlar 2'yi paranteze dağıtalım. X artı z eşittir 2y artı 36 eksi 8. Buradan arkadaşlar x artı z eşittir 2y artı ne geldi? 28 geldi. Şimdi ben buradan x artı z'yi gördüm. X artı z 2y artı 28. Yukarıda ben x artı y artı z eşittir 76 bulmuştum. Şurada arkadaşlar x artı z gördüğüm yere 2y artı 28'i yazarsam şöyle olur denklemimiz. 2y artı 28 artı y eşittir 76 olur. 3y eşittir 28'i karşıya gönderdiğimiz arkadaşlar 48 olacak. Her iki tarafı 3'e böldüğümde y 16 olarak bulunur. Peki bize neyi soruyordu? Soru cümlesini okuyalım. Kaç adet ticari dizel araç üretilmiştir? Ticari dizeller y olduğuna göre cevabı biz 16 olarak bulmuş oluruz. Evet, pekiştirme sorularına geldik arkadaşlar. Sayı problemleri ikinci bölümdeki pekiştirme sorularındayız. Birinci soru, bir terzi elindeki kumaşı 12 eş parçaya ayırabiliyor. Eğer kumaşı 10 eş parçaya ayırsaydı her parça 10 santimetre daha uzun olacaktı. Kumaşın tamamı kaç santimetredir? Şimdi burada yine iki durumdan bahsetmiş arkadaşlar. Az önce çözdüğümüz merdiven soruları gibi, ceviz sorusu gibi. Normalde 12 parça ayırıyor. Fakat 10 parça ayırsaydı her parça 10 santimetre daha uzun olacaktı. Şimdi birinci durumda bir parça x santimetre olsun. İkinci durumda arkadaşlar bir parçamız x artı 10 santimetre olsun. Şimdi birinci durumda biz 12 parçaya ayırdığımıza göre kumaşı, kumaşın tamamı o zaman 12 çarpı x metre olacak arkadaşlar. Veya santimetre neyse eşittir. İkinci durumda 10 parça ayırdığımıza göre, ikinci durumda bir parça x artı 10 santimetre olduğuna göre 10 çarpı x artı 10 santimetre olacak kumaşın tamamı. Bu denklemi çözdüğümüzde biz x'i bulmuş oluruz. 12x eşittir. 10'u dağıttım paranteze, 10x artı 100. 10x'i sola gönderdim. 2x kaldı. 2x eşittir 100 ise X eşittir 50'dir. Peki bize neyi soruyordu? Bize arkadaşlar kumaşın tamamını soruyordu. Kumaşın tamamı 12x'ten de bulunabilir. 10 çarpı x artı 10'dan da bulunabilir. Biz şuradan bulalım. X yerine 50 yazdığımızda 12 çarpı 50 600 santimetre olarak kumaşın tamamını bulmuş oluruz. Yani cevabımız D seçeneği olur. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda elma ve armut satan bir manava gelen bir müşteri 2 kilogram armut ve 4 kilogram elma alıp manava 50 lira veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav hiç bozuk param yok, bunun yerine 1 kilogram daha armut vereyim. Müşteri daha fazla armut istemiyorum, bunun yerine bana 1 kilogram elma daha ver, ben de sana 2 lira daha vereyim. Buna göre manavdan 5 kilogram armut ve 9 kilogram elma alan başka bir müşteri manava kaç lira öder denilmiş. Şimdi arkadaşlar denklemleri kuralım. 2 kilogram armut ve 4 kilogram elma alıp 50 lira veriyor. Sonra ne diyor manav? Bunun yerine 1 kilogram daha armut vereyim diyor. O zaman şimdi 2 kilogram armut A lira olsun. Elma da E lira olsun. 4 kilo da elma aldık. Normalde bizim manava ödememiz gereken 2A artı 4E. Yani tutar bu ödememiz gereken para. Şimdi biz 50 lira verdik. Manav dedi ki ben bozuk param yok. Bunun yerine 1 kilo daha armut vereyim. Artı 1 kilo daha armut verdiğinde demek ki bu 50 lira tutacak arkadaşlar. Yani bozuk para yerine 1 kilogram daha armut veriyoruz ve 50 lirayı tamamlamış oluyor manav. Müşteri de ne diyor? Daha fazla armut istemiyorum. Bunun yerine 1 kilogram daha elma ver. Ben de sana 2 lira vereyim. O zaman ben 2 armut artı 4 elma aldığımda bunun yerine manav 1 kilo daha elma verdiğinde biz manava 2 lira daha vereceğiz. Yani bunların toplamı da 52 lira tutacak arkadaşlar. Yani iki durumu bu şekilde denklem haline getirdik. Şimdi birinci denklemimiz şöyle yazdığımızda 3A artı 4E eşittir 50. İkinci denklemimizde 2A artı 5E eşittir 52. Peki bize neyi soruyordu? 5 kilogram armut ve 9 kilogram elma alan başka bir müşteriye manava kaç lira öder? Yani 5A artı 9E kaç liradır diye soruyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada şu denklemleri incelediğimiz arkadaşlar taraf tarafa topladığımızda bakın 5A gelecek ve 9E gelecek arkadaşlar. O zaman bunları taraf tarafa topladığımızda biz cevabı buluruz. 5A artı 9E 102'ye eşit olur. Cevabımız B seçeneğinde bulunmuş olur. Üçüncü soruya bakalım. Zeynep elindeki cevizleri arkadaşlarıyla eşit olarak paylaşırsa her birine 12 ceviz düşüyor. Eğer arkadaşlarına 10'ar ceviz verseydi kendisine 30 ceviz kalacaktı. Buna göre Zeynep'in kaç cevizi vardır denilmiş. Şimdi arkadaşlar bu problemde anlatılan kişi sayısına x kişi diyelim. Zeynep'le beraber bunlar x kişi olsunlar.
Şimdi ceviz sayımıza bakalım. Şuraya da ceviz sayısı diyelim. Şimdi arkadaşlar her birine normalde eşit olarak paylaştırsaydı cevizleri Zeynep, her birine 12 ceviz düşecekti. O zaman x kişi olduğuna göre Zeynep'le beraber x kişi, dikkat edin. O zaman ceviz sayımız 12 çarpı x olacaktı arkadaşlar. Eğer arkadaşlarına 10'ar ceviz verseydi, yani x kişiye bu grup, kendisi hariç x eksi 1 kişiye 10'ar ceviz verseydi çarpı 10, kendisine 30 ceviz kalacaktı. Artı Zeynep'in aldığı ceviz sayısı 30. Bu şekilde de toplam ceviz sayısını bulurduk. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Yani birinci durumdaki ifadeyle ikinci durumdaki ifadeyi birbirine eşitledim. Yani ikinci durumda yalnız dikkat edin. Kendisini eksilttik. Yani x kişi Zeynep'le beraber bu grup. Kendisi hariç x eksi 1 kişi 10'ar ceviz alıyorlar bunlar. Kendisi de 30 ceviz alıyor. Toplam ceviz sayısını bu şekilde buluyoruz. Şimdi arkadaşlar denklemi çözelim. 10'u paranteze dağıtalım. 12x eşittir 10x eksi 10 artı 30. 10x'i sol tarafa salladık. 2x eşittir 20. Her iki tarafı 2'ye böldük. X ne geldi? 10 geldi. Bize neyi soruyordu? Zeynep'in kaç cevizi vardır? Buradan da bulabilirsin, buradan da bulabilirsin. Tabii 12x'ten bulmak daha kolay. 12 çarpı 10'dan 120 tane ceviz vardır. Yani cevabı A seçeneğinde bulmuş oluruz. Güzel bir soru. Bu tarz sorular arkadaşlar tabii işte yeni nesil tarzında sorular. Bunlar tabii biraz daha hikayeleştirilebilir sınavlarda. Biraz daha uzatılabilir. Biraz daha işte tablolar halinde verilebilir filan. Ama mantık olarak sorunun çözümünü anladığınız arkadaşlar bu tarz soruların zaten problemlerle ilgili biraz da kendiniz soru çözdüğünüzde zaten olayı geliştireceksiniz. Dördüncü soruya geldiğimizde Nur okulun merdiveninin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Nur merdivenleri çıkarken 7 adım daha fazla attığına göre okulun merdiveni kaç basamaklıdır? Evet, biz ne yapıyoruz arkadaşlar bu sorularda? İnerken attığı adım sayısı ve çıkarken attığı adım sayısı diyoruz. Şimdi çıkarken 7 adım daha fazla atıyormuş. Yani inerken x adım atıyorsa çıkarken x artı 7 adım atıyormuş arkadaşlar. Peki şimdi biz merdivenin basamak sayısını bulacağız. Basamak sayısı diyelim şuraya. İkişer ikişer çıkıyordu arkadaşlar. Çıkarken x artı 7 adım attığına göre basamak sayısı 2 çarpı x artı 7 olur. Üçer üçer iniyordu. İnerken x adım attığına göre basamak sayımız 3x olur. Bunları birbirine eşitleriz. 2x artı 14, 2'yi paranteze dağıttığımızda eşittir 3x. 2x'i sağa gönderdim. X eşittir ne oldu? 14 oldu. Bize soruda merdiven kaç basamaklıdır dediğine göre basamak sayısını bundan da bulabilirsin, bundan da bulabilirsin. 3x daha kolay. 3 çarpı 14'ten ne oldu arkadaşlar? 42 oldu. Yani bu merdiven 42 basamaklıdır. Cevabımız C seçeneğinde bulunmuş olur.
Beşinci soruya geldik. Bir okuldaki her bayan öğretmenin okuldaki bayan meslektaşlarının sayısı erkek meslektaşlarının sayısının 2 katından 4 fazla. Her erkek öğretmenin de okuldaki bayan meslektaşlarının sayısı erkek meslektaşlarının sayısının 3 katından 2 eksiktir. Buna göre bu okulda toplam kaç öğretmen vardır demiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Erkek öğretmen sayısı x olsun. Bayan öğretmen sayısı da bu okulda y tane olsun. Şimdi her bayan öğretmenin okuldaki bayan meslektaşlarının sayısı. Şimdi bir bayan öğretmenin bayan meslektaşları sayısı bu okulda nedir? Kendisi hariçtir, değil mi? Y eksi 1 kişidir. Yani bir tane bayan öğretmen düşünüyor. Benim bayan meslektaşlarımın sayısı diyor. O zaman kendisini saymayacak. Y eksi 1 tanedir. Bu arkadaşlar y eksi 1 erkek meslektaşlarının sayısının yani x'in 2 katından 4 fazladır. Y eksi 1 eşittir 2x artı 4. Evet, birinci ifade arkadaşlar bu. Şimdi ikinci ifadeye geçtik. Her erkek öğretmenin de okuldaki bayan meslektaşlarının sayısı. Evet, her erkek öğretmenin bayan meslektaşı sayısı bu okulda y'dir. Değil mi? Erkek meslektaşların sayısının. Şimdi bir erkek öğretmenin erkek meslektaşları kendisi hariçtir. X eksi 1. Bunun arkadaşlar yani y x eksi 1'in 3 katından 2 eksikmiş arkadaşlar. Bu da ikinci denklemimiz. Gördüğünüz gibi elimizde iki tane denklem oluştu. Birinci ifadede şöyle yapalım. Eksi 1'i karşıya gönderdiğimde y eşittir 2x artı 5 olur. İkincide de y var gördüğünüz gibi. Bu y'leri birbirine eşitleyelim. 2x artı 5 eşittir. Bu 3'ü de paranteze dağıtarak eşitleyelim. 3x eksi 3 eksi 2. 2x'i sağ tarafa gönderdim. X kaldı. Buradan eksi 5'i artı 5 olarak karşıya gönderdim. X ne oldu? 10 oldu arkadaşlar. Şimdi biz neyi bulduk? X'i bulduk. Y'yi de bulalım. Y'yi bundan da bulabilirsin, bundan da bulabilirsin. 2x artı 5 daha kolay. 2 çarpı 10 artı 5'ten y'de ne oldu? 25 oldu. Yani erkek öğretmenler 10 tane x, y'ler de 25 bayan öğretmen sayısı. Toplam öğretmen sayısını soruyordu. 10 artı 25'ten cevabımız 35 olarak bulunmuş olacak. Burada dikkat etmemiz gereken olay nedir arkadaşlar bu soruda? Meslektaşları sayısı. Aynı cinsten bir kişinin meslektaşları sayısı deyince, aynı cinsten meslektaşları sayısı deyince bir eksiltiyoruz. Yani kendisini saymamış oluyoruz. Buna dikkat ediyoruz. 6. soruya geldik. Asude, Batuhan ve Cem'in katıldığı bir bilgi yarışması ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yarışmada toplam 20 soru sorulmuştur. Her soruyu yalnızca bir yarışmacı cevaplamıştır. Her doğru cevaba 8 puan verilmiştir. Bir soruyu yanlış cevaplayan yarışmacıdan 8 puan düşülmüş ve diğer iki yarışmacıya 4'er puan eklenmiştir. Aşağıdaki tabloda yarışmanın sonucuyla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre Asude'nin toplam puanı kaçtır denilmiş. Şimdi biz arkadaşlar şöyle yapalım.
Yanlışlara bakalım. Yanlışlardan diğer yarışmacılara giden puanlara bakalım öncelikle. Batuhan 3 yanlış cevap vermiş. 3 yanlış cevap verdiğinde kendinden bir kere 24 puan eksilecek. Her yanlış cevaptan çünkü 8 puan siliniyordu yarışmacıdan. 4'er puan da diğer yarışmacılara ekleniyordu. Şimdi 3 yanlış cevap verdiğine göre bu diğer Asude'ye mesela 12 puan eklenecek. Buradan gelecek Batuhan'dan. Cem'e de arkadaşlar yine 12 puan eklenecek. Şimdi Cem de 2 yanlış cevap verdiğine göre 4 puan 4 artı 4 yani 8 puan Asude'ye gidecek. 8 puan da arkadaşlar nereye gidecek? Batuhan'a gidecek. Şimdi tabi bunlar toplam puanlar. Bu geldikten sonraki şeyler arkadaşlar. Şimdi mesela 44 puanı var Batuhan'ın. 8 puan geldi ya. Normalde kendi kazandığı puan arkadaşlar ne? 36 puan. Anlatabildim mi? Şimdi mesela 32 puan bu Cem'in puanı. 12 puan geldi diğer yarışmacıdan. Normalde 20 puan kazanmış tabi. Ama Asude'nin de yanlış cevabına bakmak lazım. Acaba Asude kaç yanlış cevap verdi? Onu nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar 44'ten 8 çıktığımızda 36 puan kazanmış olacak. Şimdi 3 tane de yanlışı vardı bu Batuhan'ın. 24 puan da kendinden silinmiş olacak. Şimdi 7 tane doğrusu vardı. O zaman şöyle olur. 7 çarpı 8 puan kazandı. Eksi 24 puan silindi. Şimdi 8 puan da bedavadan gelmiş. Yani 36 olacak ya bu. Şimdi burası bakın 56 eksi 24 kaç yaptı arkadaşlar? 32 yaptı. 36 olmadı. Şimdi 4 puan nereden gelecek? Demek ki 4 puan da arkadaşlar Asude'den gelecek. Artı 4 de Asude'den gelmesi lazım. O zaman Asude'nin yanlış sayısı 1. 4 puan da şeye gelecek, Asude'den Cem'e gelecek. Yani Cem bedavadan 16 puan kazandı arkadaşlar. O zaman Cem'in doğru ve yanlışlarından kazandığı puan 32 eksi 16'dan nedir arkadaşım? 16'dır. Şimdi biz Cem'in doğru sayısına x dersek 8x kazandı. Eksi 2 çarpı 8'de kaybetti ve toplam 16 puan kazandı kendisi. Yani diğerlerini düştük zaten. Burada arkadaşlar 8x 32 olur. X ne olur arkadaşım? 4 olur. Yani Cem'in doğru sayısı 4'tür. Şimdi toplam 20 soru sorulmuş ve her soruyu yalnızca bir yarışmacı cevaplamıştır denmişti. Buradaki doğru yanlış sayısının 20 olması gerekir. 7, 3 daha 10, 16, 17 burası bakın. O zaman Asude'nin arkadaşlar 3 soruyu doğru cevaplaması gerekiyor. Şimdi bize soruda Asude'nin puanı sorulduğuna göre artık Asude'nin puan hesabını yapalım. 3 doğrusu vardı. Şurada hesaplıyorum arkadaşlar. 3 çarpı 8 kazandı artı 1 yanlışı vardı.
Pardon, artı demeyeceğiz artık. Eksi. Çünkü yanlışlardan puan siliyoruz. 1 çarpı 8. Bir de arkadaşlar diğer arkadaşlarından gelen puanı vardı. O da 20 puandı. Evet, bu Asude'nin puanı olacak artık. 24 eksi 8 16, 20 daha 36. Dolayısıyla Asude'nin toplam puanı 36. E seçeneğinde cevap bulmuş oluruz. Evet, sayı problemleri ikinci bölüm videosunda burada tamamladık arkadaşlar. Özellikle son sorular, pekiştirme sorularındaki son sorular çok önemliydi. Bu soruları birer defa daha videoyu durdurarak kendiniz çözerek arkadaşlar olayın mantığını anlamaya çalışın. Bir sonraki videoda kesir problemleriyle devam edeceğiz. Problemlere sıfırdan başlıyoruz demiştik ve her videoda arkadaşlar kolaydan zora doğru, klasik sorulardan yeni nesil sorulara doğru sorular çözüyoruz. Test okul yayınları, TYT konu anlatım fasiküllerinden sorular çözüyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.